Mendy kesti. Ama içeride kimse yok. Lan oğlum ne zaman gelsen bilgisayarın başındasın ya. Kalk gari şu bilgisayarın başından. Bir soluklan, bir nefes al. Böyle ömür geçer mi hiç? Oyna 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 nereye kadar? Baba ben dışarı çıkıyorum, var mı bir isteğin? Dışarı mı çıkıyorsun? Lan oğlum sen aklını mı kaçırdın? Havanın kaç derece olduğundan haberin var mı senin? Dışarıda Afrika ısıcağı var, Afrika ısıcağı. Otur oturduğun yerde. Kafayı yedin herhalde. Ha, beyimizin uyku saati de gelmiş. Yat oğlum, yat paşam, yat. Yi iç yat. Oh mis. Ekmek elden, su gölden. Çalışmak, üretmek diye bir şey yok. Bizim zamanımızda iş işlemek vardı, çalışmak vardı. Tarlaya tapana giderdik biz. yirmi kilometre öteden ta dereden su getirirsin, gollan mollan gamaz gali. Zobanın kömürünü boşalt bakam, doldur bakam, hey yerin böyle kara kara olur. Senin Allah belanı vermeye. Günlük babalık görevimi de yerine getirdiğime göre rahat rahat oturabilirim. İçimde kalacaktı. Az daha patlayacaktım eğer. Rahatlayıverdim. Oh.